Bakın nasıl oynuyor arkadaşlar ya. Çok yaramaz bu, bakın. Patlarsa sen şimdi havaya nasıl uçacaksın korkudan? Lila. Kız patlayacak. Bak Lila patlar. Vallahi patlar bak. Dur Bennu. Bakayım patlarsa ne olacak acaba? Havaya uçacak korkudan. Zıplayacak. Lila. Kız patlatacaksın onu ya. Alo, beni duyuyor musun kız? Ya bakın arkadaşlar ya, vallahi patlatacak, ben korkuyorum. Lila bak sakın yapma. Bak Bennu var ya, bak kıyameti koparır. Ona göre. Bennu kıyameti koparır patlarsa yani. Aa! Bak ben sana demiştim Lila. Patlattın işte. Bir de korktu ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse Bennu duymasın. Ne oldu Bennu?
Şimdi atladı onu.
Bir şey yok, bir şey yok. Kimse patlatmadı bir şey.
Biraz at.
Yok yok bir şey yok anneciğim, bir şey yok. Hiçbir şey olmadı. Merak etme.
Şimdi atlattı.
Bennu sana bir şey söyleyeceğim ama kızma bize, tamam mı? Bak gel gel balerin gel. Bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Tamam.
Lila şurada balonlarla oynarken yanlışlıkla bir tanesini patlattı.
Hı, İra. Döverim seni.
Ya yanlışlıkla patlattı o da ya. Bilerek yapmadı. Ama bir şey olmaz değil mi kızım? Yenisini şişiririm ben anneme.
Ama.
Ne oldu? Bak ben biliyordum ağlayacağını işte. Anneciğim var var, bir sürü aldık. Bir paket dolusu aldık ya. Bak işte. Bak Lila, bir sürü balon getirdim. Şimdi bunlarla ne yapacağız biliyor musun? Bennu'ya elbise yapacağız. Evet çocuklar. Bakın gelin gelin. Bakın size bir sürü balon getirdim Bennu. Hadi gelin bunlarla babası. Bennu'ya bir sürü böyle bunları şişireceğiz. Balon yapacağız. Tamam mı? Bennu ama bak dikkat et bak. Lila patlatmasın onları, tamam mı anneciğim?
Hayır.
Bak bak geliyor arkadaşlar, bakın. Hemen yaramazlık yapmaya geliyor.
Ben seveceğim.
Sevecek misin? Kaçar o şimdi. Bak balonlardan da şey yaptı. Gel gel. Evet o zaman şimdi Bennu'cum hokus pokus yapıyoruz. Dur. Bir saniye olmadı.
Yani biraz yine geriden mi çeksen abi?
Hokus pokus. Arkadaşlar pompamız geldi. Şimdi şişirmeye başlayacağız. Bakın Lila da buradan bakıyor bize. Balonları çok merak etti değil mi Bennu? Böyle rengarenk arkadaşlar. Ve Lila bak sakın patlatma. Onlardan Bennu'ya balon yapacağız.
Onların soruyu
Pardon, onlardan Bennu'ya balondan elbise yapacağız.
ucundan bir ocaktasayım.
Evet Bennu'cum, bu küçük pembe olan senin. Babanınki nerede?
Hemen babanın büyük babanın pompasını da getiriyoruz, tamam mı?
Annem.
Hokus pokus.
Am.
Aa, patlak mı Lila? Patlattın mı yoksa Allah seni ne yapmasın?
Tata diye anne.
Aa, şişti arkadaşlar. Şu, aa, nasıl yaptınız öyle ya? Allah'ım ya Rabbim.
Olabilirim.
Hadi çabuk al. Ama bak Bennu sıkışacaksın. Ne yapıyorsun?
Beni tutuklamaz.
Ya anneciğim Allah'ım akşam akşam başımıza iş çıkartacaksın ya. Bakın bakın Lila da gel geliyor bak, sinsi sinsi geliyor da şimdi merakından öldü arkadaşlar. Çok merak ediyor şu anda. Aa, hadi hadi. Tamam, o şimdi böyle kenarda kalsın arkadaşlar. Evet çocuklar. Bennu biz ne yapıyoruz? Aa, Bennu ya. Bak düşüyorsun her seferinde. Hadi. Bak baba. Bak bak baban şişiriyor. Bak gördün mü? O da güzel şişiriyormuş aslında. Bennu oturur musun? Sen de şişir anneciğim.
Dedim sen.
O kadar balonu baban nasıl şişirsin tek başına?
Dedim.
Aa, yaramaz bunlar ya. Arkadaşlar bakın şuradaki şeyleri görüyor musunuz? Oradaki resimleri Bennu yaptı. Oraya asmamızı istedi. Biz de astık yani. Evimizin yeni tabloları nasıl arkadaşlar? Bennu. Aa arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bennu bir yaklaşır mısın? Bu videoda bir farklılık var. Siz fark ediyor musunuz? Hem de bu farklılık Bennu'nun üzerinde. Biz Bennu'nun saçlarını kestirdik arkadaşlar. Sizce güzel olmuş mu? Yakışmış mı? Yorumlara yazın lütfen.
Ben şöyle, şöyle bana çay takacağım.
Tamam, onu da yapacağız. Böyle taç gibi çok güzel bir taç yapacağız ondan böyle. Sonra da üstüne elbise yapacağız.
Sonra artık da şöyle.
Nasıl?
Şöyle.
Tamam, askı da yapacağız. Hepsini yapacağız.
Beni de orada aldı.
Yeni bir oyuncak aldık. Evet arkadaşlar, onu da göstersin Bennu size. Bu böyle squishy gibi. Böyle bakın.
O da şurada öyle.
Bakayım. Evet bakın böyle halkaları geçirmeye çalışıyorsun. Böyle basıyorsun, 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 basıyorsun.
Ama ama şurada da şu yapıyor.
Bakın bu da böyle squishy gibi. Bakın şimdi, bakın bakın. Şöyle bastırıyorsun.
Ayağında bir
Açınca aa, böyle yapıyorsun. Bakın böyle küçücük bir şey oluyor. Sonra bırakınca geri kendi şeklini alıyor arkadaşlar. Babamız da burada şişirmeye devam ediyor. Hadi bak git babana yardım et.
bak.
Şu tableti de şöyle katalım.
Ama senin
Bakın. Aa! Ne oldu ya?
Ya kim patlattı? Yunus çok yaramazsın. Kızımı niye korkuttun? Bennu bir şey olmaz kızım, balon patlar. Bir şey olmaz. Ya bak bu baba yine yaramazlıklara başladı ya. Allah'ım ya Rabbim. Aa, dur şöyle yaklaşacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Şuradaki dağınıklığı görmeyin Bennu'nun oyuncakları. Hmm.
Ama bu benim bebeğim ama.
Aa, bak Lila da oradan koltuğun altına girmiş ya arkadaşlar. Buradan böyle pati atacak, patlatacak şimdi. Sen mi patlattın, Lila mı patlattı? Doğruyu söyle.
Lila patlattı.
Aa, bak bak oradan bakıyor. Bennu Lila'ya bak orada arkadan. Gücü yetmiyor. <laughs> Biraz güçlü yap aşkım, sen güçlüsün. Aha pırttı ucundan gitti oraya. Arkada, arkanda canım, arkanda. <laughs> Çok mu komik Bennu? Allah'ım. Yapmacık gülüyor bir de ya. Bak yine orada da oyuncakları çıkardı.
Kemiği kırık. Evet, kemiği kırık.
Kemiği mi kırık?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Alsana.
Hemen hemen hepsini bitirdi zaten babamız ya. Bakar mısınız? Bir sürü rengarenk balonumuz oldu. Bunları. Efendim anneciğim.
Baba stop.
Tamam, yavaş tutuyorum bebeğini. Merhaba, ben Baby Alive. Nasılsınız arkadaşlar?
Ama
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bennu oyunda. Evet arkadaşlar, elbisemiz hazır. Bennu şöyle bir kendi etrafında dön bakalım. Oo, harika oldu. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi? Bennu çok beğendi. Bakın böyle tacını da yaptık arkadaşlar. Biraz boyuna uzun geldi ama olsun ya. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bennu, aa, ne kadar güzel oldu böyle etrafı böyle kıvrık kıvrık bir elbise gibi.
Yürü bakayım.
Yürü bakayım bir Bennu, bak şu tarafa doğru git annem. Şuraya git. Televizyonun oraya doğru git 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 git. Oradan bir yürü bakalım, böyle bir manken yürüyüşü yap, dur. Git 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 git, geri git geri git. Evet. Şimdi yürü bakalım, şöyle bir manken gibi bir yürü bakalım salına salına. Oo, tamam, şimdi etrafında dön. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Ellerine sağlık canım, çok güzel oldu. Beni beğendin mi?
ben de.
Yes mi no mu? Korkma kızım, balon balon. Dur. Dur dur dur, şuradan dolaşmış şöyle. Dön bakalım. Baleri. Bennu. Bennu bir balon yap bakalım. Bennu bir şey balon diyorum ya.
Balerin.
Bennu bir bale yap bakalım şöyle bir. Dönüyorsun ya, böyle yapıyorsun. Evet. Evet. Sonra. Aferin. Başka?
Yap yap yap. Oo, süper bir balerin oldun. Arkadaşlar beğendiniz mi ya? Biz bayıldık. Oo, selamladı bizi Bennu. Aferin. Alkış çal babası. Aferin. Aa, biz ne unuttuk? Canım Lila'ya da yapacaktık biz ya. Yunus, biz Lila'ya da şapka yapacaktık.
Lila nerede?
Nerede o? Lila. Neredesin? Koltuğun altındadır. Nerede olacak? Bakayım arkadaşlar, göremiyorum. Nereye gitmiş bu ya?
Anne güzel.
Burada mı? Bir daha bak. Aa, bakın oraya saklanmış. Lila gel.
Çok susadım.
Dur kızıma da ben su da vereyim. Bekle kızım. Lila gel. Pıs, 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 pıs. O suyunu da iç anneciğim. Ay balerin de içemiyor bak. Ananaslı suyu arkadaşlar. Lila. Lila gel gel bak sana şapka yaptık. Gel. Aa, Bennu'ya bir tane de şey yapalım. Bilekliği yok, bileklik yapalım.
Ama
Şey olmaz, kolye olmaz zaten kızım, boynuna kadar hep elbise var. Geç bakayım, ilerle şöyle şu tarafa doğru. Canım o çok büyük, nasıl olacak Lila'ya?
Vücuduna geçelim.
Olmaz, yine büyük. Lila gel. İstemiyorsa boş ver canım.
ay ay
İstemiyorsa boş ver, tamam.
bana da
Gel Bennu, bundan sana şey yapacağım. Gel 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 bu tarafa.
soğuk ki.
Ha, al bunu da kolye gibi takalım boynuna. Şapkanı bir çıkar önce. Şöyle. Heh, onu da geri tak. Evet, dön bakalım. Harika oldu. Kolyesini de yaptık. Bennu dur bir şunu deneyelim bir Lila'ya. Lila gel bakalım. Evet. Lila'ya da kolye yaptık arkadaşlar.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Tamam vereceğim, bekle.
Hadi içinden geç. İçinden geç.
Aa, alabildim.
Dur kızım dur. Hiç hoşlanmadı o balondan, korktu herhalde. Neyse. Evet çok güzel oldu ya. Gel takalım kafaya.
Anne o hayır bana da.
Babası ver onu da Bennu'ya. Aa arkadaşlar bakın Lila kaçacağım diye elini parçalamış. Şuraları kesersin.
Bakayım.
Ne yapıyorsun?
Bakayım baba. Sandı mı?
Kanadı.
Lila kesmiş hep tırnaklarıyla. Gel. Kız sen de Lila şey Bennu. Bak kaldırın kaldırın onları. Kaldırın.
Savaş.
Balon savaşı mı? Kaçtı Bennu yine arkadaşlar. Balon patlamasından çok korkuyor.
Döverim seni.
Hadi.
Hayır, çok ayıp. Hadi kılıç yapın.
Sen de alayım.
Ay istemiyorum,
Kılıç yapın.
Hayır, patlatacak bir şey yok, patlatacak bir şey yok.
istemiyorum.
Patlamaz ki.
Patlamaz kızım.
On lila patilerini değdi diye patladı kızım.
Hayır. Beni de elimde.
Allah'ım gitmiş elbisesini de giymiş. Atletini de çıkarsaydım bari.
Hadi.
Savaş! Ben de bunu alıyorum. Ben o tarafa geç. Babanın yanına geç. Savaş! Balon savaşı arkadaşlar. Lila da kaçtı zaten. Bak şimdi patlayacak yine, ben korkuyorum balon patlamasından.
Hayır hayır, patlamayacak.